Şu an donmuş bir vaziyette soğuk dinlenme tesisinden hepinize merhabalar. Öyle yoldayız bakalım. Eskişehir yoluna çıktık. Tam dinlenme tesisi de değil, gerçi burası bir petrol. Bu arkadaş bir anda <laughs> seviyordum, bir anda patilerini attı bana ya. <laughs> Sen tatlı mısın? He? Asil asil nereye bakıyorsun öyle? Bir anda havlayacakmış gibi geliyor. Sal beni hadi. Sal beni. Yemeğim yok. Sal beni, hep çamur yaptım. Sal beni. Kanka sal beni. <laughs> Sonunda bir dinlenme tesisine vardık. Abidik gubidik. Hiçbir işime yaramayacak hediyelik eşya bakıyorum şu an. Aşırı zevkli bunu yapması. Buradan eskiden şey alırdım. Böyle felsefe, psikoloji kitapları olurdu bu raf. Şu an baktım da yine var mı diye. Ne kitaplar var? Şu tarafta buldum. Önceden diğer raftaydı diye hatırlıyorum. Şimdi öyle felsefe değil falan çok daha şunu bulabildim ya. Felsefe serisinden küçük aptallık <laughs> üzerine sadece bu kalmış felsefe serisinden. Bu kitaplar bu seriden bir sürü vardı daha önce. Yani ben her geldiğimde neredeyse alırım dinlenme tesisine. Sadece aptallık üzerine kalmış olması da beni güldürdü. <laughs> İşaret gibi. Dinlenme tesisi soğukluğu diye bir şey vardır ya. Gerçekten var. Böyle böyle bir soğuk değil yani, anlatamam size. Evet, ben normalde sigara içmiyorum. Canım çekti, birinden istedim öylesine. Bakarım şu an Eskişehir yolundayız. Oo, ne soğuk lan. Acaba dinlenme tesisleri bize niye normalden daha soğuk geliyor? Bunu bir düşününce indiğin şehirle indiğin bu dinlenme tesisinin olduğu şehrin sı- sıcaklığı <laughs> konuşamıyorum. Orantılı değil, evet. Sonra otobüsün içi çok sıcaktı. Ama dışarısı soğuk. Dinlenme tesisleri genelde düzlük yerlerde oluyor gibi, ıssız yerlerde. Dinlenme tesislerine çalışanlar nerede oturuyor, yaşıyor? Titremekten kamerayı istemem. Bakalım saat on gibi Eskişehir'de olacağız herhalde. Umarım uyuyabilirim. Çok uyuyamadım çünkü yolda. En önde oturuyorum. Manzaram güzel ama uyumuyor ya. Ben otobüs yolculuğunda uyuyamıyorum bir türlü adam akıllı. Nedense olmuyor. Neyse yavaş yavaş otobüse geçeyim, donacağım yoksa. Kilometrelerce ve saatlerce yol alırken şunu düşündüm kafamın içerisinde ve kendime dürüst olmakta bu soruda çok zorlandım aslında. O da şöyle bir soru. Acaba ben kendi iddia ettiğim insan olmaya mı çalışıyorum, yoksa sadece o egomun içerisindeki gizli amaçlarıma gitmek için insanlara yalan bir profil mi çiziyorum çoğu hayatımın noktasında?
Acaba ben gerçekten bir Burhan mıyım? Gerçekten bu içimdeki Burhan'a da dürüst olabiliyor muyum? Bu soru beni çok yordu. Ancak içinden bir şekilde çıkılmaya başarabildim. Aslında bu içimde konuşan <laughs> bir nevi benim alt benliğimdi. Ve o alt benliğim bazen çok uç şeyler düşünebiliyor. Bazen çok karanlık şeyler de düşünebiliyor. Ancak onu dizginleyebildiğim müddetçe insanım. Bunun da farkındayım. Onun haricinde dinlenme tesislerinde insanlar çok tuhaf bakıyor ya. Bana korkutucu gelmeye başladı. Düşüncelerimin arasında artık yorulduğumda ve gözlerimi kapatıp uykuya daldığım noktadan sonra dışarıdan bir ses beni uyandırdı. Bu sesin beni uyandırmasındaki etkenin arkasında tuhaf bir şey de vardı elbette. Dışarıya bir baktığımda gördüğüm şey beni biraz şaşırtmıştı. Evet, bozkıra bakıyordum. Ama sanki tuhaf bir hissiyat vardı içimde. Ben o bozkıra ait değilmişim ya da burada neden olduğumu bilmiyormuşum gibi bir hissiyattı bu.